Hareket Partisi Afyonkarahisar Milletvekili Mehmet Taytak, Afyonkarahisar'da bir dizi temaslarda bulundu. MHP teşkilatının da eşlik ettiği ziyaretler ekranlarınızda.
Milliyetçi Hareket Partisi Afyonkarahisar Milletvekili Mehmet Taytak, parti teşkilatı ile birlikte Karahisar'da temaslarda bulundu. Taytak'a MHP İl Başkanı Mehmet Kocacan, İl Başkan Yardımcıları ve Merkez İlçe Başkanı Fahri Fevzi Kartal eşlik etti.
Sizleri buraya cazip kılıyor.
Taytak ve beraberindeki heyet, Afyonkarahisar'a yeni atanan İl Jandarma Komutanı Albay Yılmaz Kırgeli makamında ziyaret ederek hayırlı olsun dileklerinde bulundu.
Burası herkesin mutlaka görev yapması gereken, herkesin görmesi gereken bir şehir. Cumhuriyet'in kazandığı topraklar ve milli mücadele ruhunun kazandığı, değerlerin kazandığı bir şehir. 26 Ağustos ve 30 Ağustos arasındaki verilen mücadele, ondan sonraki Türk topraklarının kendi özgürlüğüne kavuşmuş olması, arkasından meclisin kurulmuş olması ve bugüne gelmiş olması ve bu toprakların çocuğu olarak da bizleri gururlandırıyor.
Taytak temasları kapsamında Akü Rıza Çerçel Kültür Merkezi'nde Güzel Sanatlar Fakültesi Kent Sanat Buluşması sergisini de gezdi. Yapılan eserleri inceleyen Taytak, Kültür Merkezi'nin Afyon'a değer katacağını belirtti.
Burada üniversitemizin ve Güzel Sanatlar Fakültemizin ortaklaşa hazırlamış olduğu ve önümüzdeki süreçte Afyonkarahisar gençliğine, sanatseverlerine hitap edeceğini tahmin ettiğimiz bir mekandayız. Burada gerçekten sanat adına yapılmış çok ciddi ve emek verilmiş değerler var, kıymetler var. Şehrin merkezinde böyle bir yapının kurulmuş olması, gençlerimizin burada dolaşarak buradan feyz alması, ışık alması ve kendi heyecanları üzerine bazı çalışmalar ortaya koyması da gözüküyor. İnşallah Rıza Çerçel Kültür Sanat Merkezi bu eseri ile Afyon'umuzda tarihimizi de öne çıkartacak. Daha önce buralarda yaşanmış ve günümüze çıkmamış eserlerin de mutlaka meydana gelmesinde tekrar kamuoyuna sunulması faydası olacak.
İl Başkanı Kocacan da Akü Rektörü ve emeği geçenlere teşekkür etti. Vekil Taytak ve beraberindeki heyet, Odak Gazetesi imtiyaz sahibi Mehmet Emin Güzbey'i de ziyaret etti.
Milliyetçi Hareket Partisi milletvekili olarak seçildiğiniz günden itibaren Ankara'da tüm Afyonluların sorunlarını hiçbir parti ayrımı yapmadan takip ettiniz. Çalışmalarınız birçok kişiye de yön verdi. Siz bunun şovunu yapmadınız. Her zaman iş yapan noktada oldunuz.
Balık bilmezse Halik bilir dediniz. Bundan dolayı da bir gazeteci olarak teşekkür ediyorum.
Basın bir şehrin kalbidir, beynidir, ruhudur. Odak bunların başında gelir. Bu duyguları uzun yıllardır Afyonkarahisar'ımızda, kültüründe, ekonomisinde, tarihinde, mazisinde ve geleceğinde her zaman güzel duygularla, güzel anlayışla, sansasyonel şeylerle değil, lüzumsuz bilgilerle değil, gerçek ve doğru bilgilerle yöneten, yönlendiren ve Afyonkarahisar'a bu anlamda ışık tutan bir basın kuruluşudur. Şahsım ve Milliyetçi Hareket Partisi teşkilatları adına kıymetli kardeşime başarılar diliyorum.
Elektrik piyasası kanunuyla bazı